İki tane sushi dolusu atacağım ve abicim bir sushi kalan Kenji kostümünü de alacağım. Ama Kenji'm yok. O nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah ön gösterim yapar. Evet, tam aldım ve şu an onu Kenji'yi aldık. Şöyle açalım. İkiye bölündü. Güzel güzel. Bir wasabi. Ekstra acı. Bella'nınkini vereceğiz. Bella'nınkini verdi. Ve yani Kenji. Tamamdır, mükemmel. Ön gösterim vermiyor. Boş versin. Ama Kenji nasıl oynayacağım? Tabii neden? Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 16, 17, 18, 10. Buradayken alabilirim ancak. Veya direkt Kenji çıkartırım. Eğer Kenji çıkartırsam mükemmel olur. Ama çıkartamazsam.